Oh. Bayram o burada.
Gidiyorum ben.
Tabii komşuya giderim. Çünkü gülüm hoş geldin. Çünkü köpek komşuya saldırdı. Ne yapayım? Telefonu kapatırım. Kapatmam lazım derim. Koşarım komşumu kurtarırım köpekten. <laughs> Ya orada bir can konusu söz konusu. Aa, sağ razı olsun. Evet. Ay ay. Benim köpeklerim burada bağlı değil. Bir de komşuların köpekleri var. 3-4 tane köpek var burada. Bunda tam 4 tane 5 tane köpek var. Hepsi de sarık. Benim için insan hayatı daha önemli. Ay Mersin'in Yeşilde'de oturuyorsun, seni orada gördüm. Ben Mersin Yeşilde'de ben okulda temizlikçi olarak çalıştım. Tam orada 2 yıl çalıştım. O Yeşilde ortaokulunda var ya, hademelik yaptım bacım ben. Ben orada tam 2 yıl çalıştım.
Buranın içini yakıyorum, söndürme. Buranın içini bulamıyorum.
Ve aleyküm selam.
Ana, buranın içini söndürme.
Tamam annem. Allah'ım yarabbim ya. Siz ne yaptınız bakayım? Hayat nasıl gidiyor? Neler yaptınız? Benim güzel bacılarım, kalbi gönlü güzel ailem. Canlarım benim. Evet evet, yaz geldi, yaz geldi. Evet evet kız, ben var ya, ben çok sebze meyve sattım. Tabii Yeşil'de çalıştım okulda. Hademeydim ben. Ben okulda tam 6 yıl temizlikçisi olarak çalıştım. 6 yıl. Yani 6 yıl boyunca çalışıyorum. Ama bir kadro alamadım bacım. TP'ye kadro vermediler. Ondan sonra dediler TP'ler bir daha giremez dediler. İyip'ten girdim ben bu sene. Seneye ne olacağımız belli değil. Hayırlısı bakayım. Aa, tövbe yarabbim tövbe. Motor yaptırdım ya, aman aman. Hiç sorma be. Her halimize bin şükür bacım ya. Her halimize bin şükürler olsun. Kimsenin hayatı dört dörtlük değil ki abi mübarek bacım. Hayat yani hayat herkesin hayatı aynı. Kimsenin hayatı dört dörtlük değil. Kimse mutlu değil. Her halimize binlerce şükürler olsun.
Öyle değil mi bacım? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hayat bu. Ölümlü dünya, fani dünya. Bugün var, yarın yokuz. Allah her şeyin hayırlısını versin. Allah hayatın, ölümün, yaşamın, her şeyin hayırlısını versin. Evet. Kendime kısır yapacağım. Kısır. Yok bacım be. Maaşım var ya 10, 13 bin, 13 bin. Okulda ipten çalışanlara 13'ten yukarı vermiyorlar. Keşke 22 bin verselerdi. Onunla geçinmeye çalışıyorum ama olsun, onu bulamayan da var bacım be. Yani buna da şükürler olsun. Her halimize bin şükürler olsun değil mi aşkım?